Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir Minecraft videosundayız. Yine Minecraft'a giriyoruz. Ne oynuyoruz Aras bugün Minecraft'ta?
Minecraft.
Hayatta kalma mı?
Evet.
Hayatta kalma arkadaşlar. Yeni bir bölüm. Arkadaşlar
Aslında ben kendimi çok güzel geliştirdim arkadaşlar. Evimi, evimi çok güzel yapıyordum.
Arkadaşlar şimdi hepsini gösterecek Aras size. Çok iyi geliştirdi kendini gerçekten. Ama önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenin. Öyle değil mi Aras?
Evet.
O zaman bir an önce girelim mi oyuna?
Başlıyor, bekle.
Aras çok iyi bir ev yapıyor arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Çok güzel olacak. Bitince de göreceksiniz.
Köy köylü şu kitap kitap köylü evleri var ya, kitap ay kü, kütüphane.
Bence çok iyi Aras. Evet.
İşte e, onun o tahta olduğundan dolayı ateşle yaktım orayı, taşlardan onun üstünü taşlarla yapıyordum.
Kütüphane. Oo.
Ha, o kadar güçlüyüm ki bir de e, ipeksi do, dokunuş, kırılmazlık ve verimlilik kazmam var.
O ipeksi dokunuş, kırılmazlık, verimlilik.
Yani yani arkadaşlar şu bu arada morpa dönüşme modumuz da var. Gece görüşüm var çünkü bu mor moduyla ö, örümcekle e, bakın örümcek kaskım var.
Ha, hepsi, hepsini görün arkadaşlar şimdi. Örümcek kaskı da var.
İşte o, o bana gece görüş veriyor örümceğim be.
Çok iyi. Gece görüşünü bir deneyelim ya. Çok,
Arkadaşlar bakın nether muska var. Her basılı tuttuğumda bir şey yapıyor.
çok iyi.
Bakın patlattım. Wither'ın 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 attığı şey var ya, ondan atıyorum.
O Wither'ın attığın aynısı.
Aa böyle hakikaten hiç benim kazmamın da kırılmasına gerek kalmaz, gideriz.
Hiç uğraştırmayacak yani.
Taşla topluyoruz.
Hem taş topluyor hem kazmayı kullanmıyor. Çok iyi değil mi ya?
Allah çok iyi. Benim dünya...
Açamadım bir türlü onu.
Bu arada Better on Bedrock moduyla oynuyorum bir de. Ah acıdı.
Aa, ne oldu ya?
Yanlışlıkla kendime vurdum. İnşallah elmas çıkar önümüze.
Bu mod da güzel ama.
Evet. Arkadaşlar bu arada ipeksi dokunuş şuna yarıyor. Çantamda vardı.
Bir görelim ya ipek, ipeksi dokunuş.
Bakın. Gördünüz mü? Taş normal geliyor. Madenler normal geliyor ipeksi dokunuşla.
Ee,
Ben de evimi öyle güçlendiriyorum. Normal taşlarla. Arkadaşlar bu arada bunun yaptığı daha da büyüler, büyüler var. Mesela havayı uçurma var. Lazer atma var. Sonra ne vardı? Yenilenme veriyor. Aa, evet.
yenilenme de veriyor mu?
Stek stek taşlarımız oldu şimdiden ya. Stek stek taşlarımız var. Bu o çanta benim işime çok yarıyor.
Oo.
Bakın içinde bir sürü şey var.
Görelim bir.
Netherite'ım bile var. Bakın.
Netherite var.
Evimi de göstereceğim. Mojang abi sen neden Bedrock'a çok az elmas ekliyorsun ya?
Hop.
Az kaldı.
Hadi.
O ne?
Aa, başka. Ben elmas sandım ya. Yanlış görmüşüm.
Elmas değil ya. At at.
Elmas. Elmas istiyorum artık.
Çıkmıyor elmas, çıkmıyor elmas.
Ama evimiz bayağı bir büyük olacak kesinlikle.
Evi de bir görelim evi.
Bir de bunun bu asla kırılmıyor elimdeki nedir muska.
Hiçbir şekilde kırılmıyor mu bu?
Evet, kırılmaz. Sadece ateşi koyar, koyarsan ateşte yok olur.
Sadece ateşte yok olabiliyor.
Evet, çoğunlukla.
Bence gayet iyi işte.
Ah.
Çıkamayacağız galiba. O ne oldu ya yine?
Bu arada arkadaşlar çok güzel yerler de ekliyor Better on Bedrock modu. Şu an kaçtayız?
Ye-
Kaçlara iniyoruz? Eksilere indik. Eksi üçte falan elmas çıkıyor bol bol.
Hani de göremedik. Bakalım elmas çıkacak mı gerçekten?
Galiba Java'da orada.
Yok mu elmas yoksa?
Arkadaşlar bu arada morpları şöyle, mesela şurada bir morp var.
Hani?
Yani bir e, bilmiyorum bir karakter var. Buna böyle baktığınız zaman bununla ona dönüşebiliyorsunuz. Bakın.
O morpa dönüşüyor.
Benim baktıklarım bunlar. Gast bile var.
Hepsine dönüşebiliyor o zaman.
Evet. Diğerleri kapalı. Ama daha çok var açmamız gereken.
O bayağı var. Denk, gel denk gelmesi lazım.
Okey.
Çıkacak öyle.
Evet. Aa, elmas!
Aa, elmas çıktı elmas.
Arkadaşlar bakın elması nasıl aldığıma bakın.
Oo.
Oo, bir tane daha çıktı.
Topla topla. Hop.
Bakın böyle geldi.
Gördünüz değil mi? Aa, çok güzel.
Arkadaşlar envanterime bakın, bir sürü şey var. Stick stick taşım var.
Var mı başka elmas var mı?
Çıkarsa.
Çok iyi arkadaşlar, elması bulduk.
Bu jump. Bu jump çok.
Nereye indik ya?
Aa, elmas.
Aa, oo, bayağı elmas çıktı.
Kaçlardayız? Eksi kırk altıda falanız. Arkadaşlar eksi kırk. Oha!
Arkadaşlar elmas dolu burası. Elmas dolu. Her yer elmas.
Oha!
Orada da var, orada da var. Her yer elmas.
Oha, her yer elmas dolu.
Çok iyi oldu ya.
Kaç elmasımız oldu? dokuz.
Oo, dokuz elmas. dokuz elmas çok iyi.
Bir dakika. Ben neden bunu koyunca? Heh, tamam. Hadi.
Bakalım daha çıkacak mı?
Bol bol elmas çıksın.
Ta nereye indik? Ta nereye indik?
Bu arada örümcek sesi benden geliyor çünkü örümcek olan benim. Bakın.
Göster bir.
Örümceğim. Hadi elmas.
Kaça indik? Ta kaça indik ya?
Eksi elli altıdayız.
elli altıdayız.
Aa, elmas. Bedrock'a geldik ta.
İşte elmas.
Ha, Bedrock'ın buralarda bayağı bol bol elmas bulunur. Bedrock'ta bayağı elmas olur. Bedrock'ın buradan devam edelim.
Kaç elmas? Bence de.
O e,
Hani nerede ya?
çıkarsa önümüze.
Çıkabilir. Daha nereye geldik? Daha nereye geldik?
Eksi elli dokuzlardayız. Bedrock kırmıyor. Keşke kırsa ya. Ne güzel evimizde bedrock olurdu. Arkadaşlar ev, evimize gidelim. Şurada.
Elmasları topladık zaten.
Evet, bayağı bir elmasımız oldu. Bayağı da taşımız oldu. Benim evi yapmam için bunlar aşırı çok. Daha ben bunlardan saray yaparım. Yapa, yaparım he.
Eve bir gidelim eve.
Biz bu, ben bu evi saraya dönüştüreceğim. Arkadaşlar yedi dakikadır bombalıyoruz her yeri. Nereden geldik?
Eve de bir bakalım şimdi.
Nereden geldik? Heh, buradan. Buradan gelmiş.
Çıktık çıktık bitmedi.
Hakikaten ben... Dur bekle. Ben burayı şöyle bir yer yapayım. Bura. Arkadaşlar burası bizim madenimiz olsun. Bakın uzun uzun merdiven.
Aynen girişe bak.
Arkadaşlar evi çok güzel bir saraya çevirelim bence.
Bence de çevirelim. Şuradan çıkarsak çıkıyoruz çıkıyoruz bitmiyor.
Arkadaşlar bu arada bunların hepsini kıran benim.
Yolu bulamıyoruz arkadaş.
Ha buradan buradan. Buradan arkadaşlar.
Hep buradan buradan diyor.
Zor zor. Evet buradan.
Yok ortalık karıştı iyice. Dibin de dibine girmiş. Ta yerin dibine. Aa şimdi gözüktü.
Oh.
Daha yeni çıkabildik ancak.
Sonunda sonunda. Şimdi arıya dönüşelim, uçup yapalım.
Vallahi iyi bile bu. Arıyı da görünmüyor arkadaşlar.
Arayayım. Bebek arı, bebek arı olmayacağım çünkü canımız daha az.
Oo çok güzel.
Şuna bakın ya. Şimdi kömürüm, kömür, kömür.
Nerede kömür kömür?
Ev, evde kömür vardı. Şimdi biz yapana kadar elmaslar, elmasları koyacağız. Elmaslar elmasa bir dönüşsün. Arkadaşlar burada bir yerden şöyle gıcırtılar geliyor hep. Bakın.
O ne ya?
Duydunuz mu?
Arının kanat sesi olmasın?
Ne?
Pat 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 pat. Arının kanat sesi. Motor çalışıyor gibi oluyor.
Evet. Her zaman bu sesi duyuyorum. Şimdi.
Bir sürü taşımız var.
Evet. Çok büyük bir ev yapacağım. Arkadaşlar bu arada evimi tanıtayım hemen.
Ev de güzel ama.
Bekleyin. Kuze kuzenimle oynayacağım ama kuzenimin yatağı bu da. Şuraya bir tane goblin tüccar yakalamıştım.
Oo.
Bakın buradan takas falan yapabiliyoruz.
Goblin.
Çok güzel takaslar.
Goblin de orada bekliyor.
Mesela bir netherite'a e, iki külçe veriyor. Orada bakın şurada öldürdüğüm bossların kafası bunlar.
Oo gözüküyor onlar.
Burada eşyalarım var.
Ev de ev olmuş.
Altı, altı göstereyim altı. Altta şun, bunlar koruyucu bu arada.
Çıkmak yok.
Şimdi yukarıya çıkalım eve başlayalım.
Şunları şuralara. Bu arada evimde bir tanecik bile odun kalmadı. Crafting table dışında. Bu ev kaç katlı olur bilmiyorum. Hatta ben neden şuraları almadım ki, daha büyük yapalım. Evi çok fena yapacağım. Çok. Şuraları alalım. Heh, tamam. Evet evet. Ay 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 ay. Arkadaşlar burada bir yerler ekliyor diyordum ya, bakın. Şurada var bir tane. Yeni ağaçlar ekliyor. He, bakın şurada da bir tane dev var oluşmuş. Daha çok şey var. Benim netherite küreğim burada. Alalım şu toprakları. Örümcekler gelmesin diye yapmıştım bunu. Örümcekler tırmanıyordu da. Tamamdır. Bilmem bu ev ne kadar büyük olur. Bu kadar uzunluk fazla mı oldu ya? Yok. Oradaki taşları. Ay yanlış koydum. Netherite küreğim olduğundan dolayı hemen hızlıca kırarım. Kırılmazlık da var, verimlilik de. Ya! Ya ne güzel koyuyorduk ya. Aklıma fikir geldi. Benim bir tane hilem var hızlı gitmek için. Şöyle şunu aldık mı? Tamam. Tamam. Bir tane fazla gitmişiz. Şunu alalım. Taş benden hızlı düşüyor ya. Biraz daha büyük mü yapsaydık ya? Yok ya, gayet de büyük bence. O zaman şöyle yapacağız. Şöyle şunları alacağım. Tamamdır.
Ne oldu ev, ne oldu ya ev?
Yapıyorum şu an. Şuraları açıyorum. Bebek koyun, orası senin yerin değil.
Bebek koyun ne işi var orada ya Allah aşkına ya.
Hadi şu meşaleyi alabilirim.
Gitmiş nerelere gitmiş ya.
Evet aldık. Hadi sen de gitsene çocuğunun yanına ya. Ha, kapatacağım şurayı, in.
Hepsi orada kalacak.
Sen ne biçim annesin ya? Ne biçim annesin sen?
Tamam ölecek şimdi ya.
Ölsün. Ne biçim anne, çocuğunu göz kulak bile olmuyor.
Kapatın hepsini oraya. Sıkıştılar sanki.
Evet. Onları bir gün serbest bırakacağım. Ama bir gün. Şuradaki toprakları kırıyorum.
Ora ne oldu?
Arkadaşlar evi bitirdim. Yani tam bitmedi, camlar falan kaldı.
Bir göster, bir görelim arkadaşlar evi ya. Ama çok iyi ev oldu.
Arkadaşlar uçamıyorum, çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu ya?
Ya şu var ya mor bir şey içine e, şu var ya şunlar içine şu mor neydi ismi unuttum, mor bir şey ama size benziyor. Ama içine bunu koyunca portal gibi oluyor içi. İşte ona dokununca patlıyor ya. Patladı. Evin şurasını yok etti, geri tamir etti.
Oo arkadaşlar yok etti ya.
Bütün elmaslar gitti, bütün uğraşlar gitti.
Yok etti şey.
Nedir muska bile gitti.
Her şey gitti. Olsun, yeniden şey yapalım. Eve bakalım da ev çok iyi oldu ama.
Ev güzel.
Arkadaşlar baksanıza ev çok iyi değil mi ya? Çık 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 çık.
Şuradan hemen elmas bulmam gerekiyor, yoksa mobları da dönüşemem geri.
on numara beş yıldız bir ev oldu.
Buradan gidip mesela buradan bakabiliyorsun Enderman'in gö Enderman falan varsa Enderman'in gözüne bakıp buraya çağırırsın.
Şuna bak. Her yeri görüyor burada. Her yeri.
Şurası da var. Şuranın arıyla çıkabilirim ama.
Canın gitti yani o kadar.
Arıyla gidebilirim ama oraya. Ama arı git. Elmas gerekiyor o yüzden bize.
Çok iyi ev oldu. Dışarıdan da çok iyi.
Şuraya.
Harbiden çok iyi ev oldu yani.
En azından şuradaki eşyaları kurtaralım.
Bayağı büyük. Çok büyük. Balıklara bak. Akvaryum bile var.
Hayır, akvaryum ne alaka?
Hani akvaryum değil mi şu ne?
Ruh kavanozu. Ruh kavanozu.
Ha, akvaryum gibi işte ya.
Ruh var içinde bak.
Balık zannettim onları.
Gördün mü, ruh çıkıyor.
Bence çok güzel ev oldu Aras.
Evet sayılır.
Çok da güzel yaptın.
Arkadaşlar burada arkadaşlar az önce ateş çıkardı.
Devasa bir ev oldu.
Ses görmediniz ama ateş e, Netherite ateşi girerse e, yok olmaz biliyorsunuz. Netherite küreğim yok olmadı. Ama iki tane Netherite külçem vardı. Onlar gitti, yok oldu.
Evet arkadaşlar, devasa bir ev yaptı Aras. Çok güzel bir ev oldu. Sadece pencereleri kaldı, öyle değil mi Aras?
Evet.
Onu da daha sonra tamamlarsın zaten. Minecraft'ta devasa bir ev oldu. Bugünlük yeter mi bu kadar?
Evet.
Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.